Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalımıza tıkladınız, şu anda videomuzu izliyorsunuz. Beğenmeyi, ondan sonra abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın ve beni izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şu sol alt köşede hemen Mutant Arena Savaşı diyor. Alalım bu ödülümüzü. Tak, geçtik. Evet arkadaşlar, bu videomda arenada beni çıldırtan bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Yani 5K gibi bir puanla kaybettiğim bir karakter. Onun hakkında konuşmak istiyorum. Fırtına alamadım. %1 ile 10'luk dilime giremedim. 1.624 milyon puan kastım. Arenaya kaç milyona fırtınaya almışlar, onu da görünce böyle şartellerim attı. Aynı zamanda arkadaşlar 4 milyon kastık. Tabii şunu almam için daha iyi bir kaç milyon, 10 milyondan fazla kasmam lazım bunun için. %1 ile 10'luk dilime girmek için de galiba 6 milyon kasmam lazım diye biliyorum. Ve taş adam hiç değilse 3 yıldızını alayım dedim lan, 1 milyon yeter dedim. Bunu da alamadım. Yani bunu da alamadım. Bu arada hemen söyleyeyim. İzo nasıl bu kadar çok İzo kazanıyorsun diye soranlara, bu şekilde arenaları oynayıp karakterler, kahramanlar alma ve kristal parçaları toplayarak kristallerden kopya karakter çıktığı zaman bildiğiniz gibi İzo veriyor. 6 milyon da bunu kastık dedik, 200 parça belki verir. 6 milyon kastığımız zaman 1000 parça 5 yıldız kahraman kristali parçası, 100 parça da 6 yıldızlı kahraman kristali parçası aldık. 7550 kristalimiz de parçası, daha doğrusu kristal parçamız da şu anda bulunmakta gördüğünüz gibi. Aşama ödüllerini de bu şekilde almışız. Eşyalar kısmına gidelim bakalım neler var. Ödüller kısmında 25 yazıyor. Buradan ödüllerimizi toplayalım. Tabi bu ödülleri topladıktan sonra size arenada taş adamın kaç milyona geldiğini göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten içler acısı bir durum. Yani 1 milyon 624 milyon kasmışım. Fırtına gelir diye garanti olarak bırakmışım o puanda. Hemen onu da gösterelim. Şu son ödülü de alayım. Son birkaç ödülü de. Evet. Gösterelim. Evet, gördüğünüz gibi 1 milyon 630 bin puana gelmiş. 6K puanla kaybettik. 6K puanla kaybettik. Sinirlerim böyle alt üst oldu. Sinirlendim lan dedim. Senin de arenanın da var ya, alacağım lan dedim. Madem öyle. Abi arenaya böyle abandım resmen. Fırtınayı da alacağım. 3 yıldız taş adamı da alacağım. 4 yıldız taş adamı da alacağım dedim. Gerçekten böyle sinirliyim böyle. Nasıl arena kasıyorum hiç aman vermiyorum. 5 yıldızlı karakterleri elle kasıyorum. Diğerleri tabi bota bırakıyorum. Bot kasıyor kendisi.
Ama dedim hiç affetmeyeceğim, alacağım dedim. Bakın arkadaşlar, tamamlanan arenalar kısmında hemen bakalım. 3 yıldızlı taş adam gördüğünüz gibi aldım. Anasını da ağlattım. 1 milyon 266 bin puan kastım. Öbüründe ne dedim lan? 1 milyon 624 milyon mu dedi? <laughs> 1.624 milyon. Ha doğru. Doğru söyledim şimdi. 1.266 milyon kastık arkadaşlar. Şimdi milyon deyince 1 trilyon gibi mi lan, ne diyorsun falan. Evet, profil resmimize taş adamımızı aldığımız için galiba eklendi taş adam. Doğru muyuz? Evet, taş adam eklenmiş. Profil resmini niye değinişim oğlum? Orada hiperon var, seni mi koyacağım lan profile? Yürü. Yürü. Allah Allah, çıldırtmayın lan beni. Evet, tabii ki 1.737 milyon da kastık. Yani 1.737 bin puanla da fırtınayı da almış olduk. Şu an arenada kaç milyona geldiğini bilmiyorum. Ya bunu da 277 bin yaptık. 1 ile 50 arasına girmedik tabii, hiç gereği yok. Tabii asıl mevzuya gelelim. Nerede o? Bunda 2 milyon yaptık. 200 parça 5 yıldız kristalimizi de aldık. Parçamızı aldık daha doğrusu. Neredesin? 4 yıldızı da aldım, anasını ağlattım. 13 milyon 756 bin puan kastım. 345. olmuşuz arkadaşlar. Taş adamı da aldık. 800 parça 5 yıldız kahraman kristali parçamızı da aldık gördüğünüz gibi. Arenaları bu şekilde kasarak hızlı şekilde arkadaşlar hesabınızı yükseltebilirsiniz seviyeleri ve günlük katalizör maceralarını da oynamayı unutmayın arkadaşlar. Oralarda aldığınız katalizörlerle tabii ki karakterlerinizin rütbesini atlatıp ve arenalardan aldığınız kristallerle de kristal açarak kopya kahraman elde ederek kristali açıyorsunuz. Karakterleriniz kopya oluyor. Kopya olunca da ne oluyor? İzo veriyor size kabam. İzolarla da katalizörlerle rütbe yükseltirsiniz. İzolarla da seviye. Bu sayede arkadaşlar şu arada 5 yıldız kristal parçalarımız da var. Tabii kristal açma taktiğini kullanacağım için almadım diyebilirim. Aslında birini alabilir miyim ne? Evet, bunu almayalım. Neden? Almadık. Kalsın çünkü kristal açma taktiğini kullanacağım. Nerede kalmıştık? 200 parça kalmış. Baksana, onu alırsam açıyorum yani. Hiç almayalım. Kristal açma taktiği videosu çekeceğim çünkü bakacağız ne çıkacak. Evet, bu akşam çekebilir miyim? Evet, çekebilirim arkadaşlar.
Dediğim gibi arkadaşlar rütbeyi yükseltebilirsiniz katalizörlerle ve şeylerle de, izolarla da seviye yükseltebilirsiniz. Taş adamımız burada. Eşyalarda uyandıralım. Uyandırma cevherimiz elimizde mevcut. Uyandıralım. Uyandı. Hadi günaydın sana. Taş adam. Taş taş taş. Taş. <laughs> Şimdi taş deyince böyle bir ona bir ak ekleyince başka bir şey oluyor da neyse geç onu. 4 yıldızlı taş adamımız mevcut. Kırılmaz ruh nedir yahu? Abi kanama, şok, zırh kırma, parçalanmış zırh, etkisiz bırakma, sersemletme, kader mührü etkilerine karşı bağışıklıdır. Ulan ne lan bu? Ne demek lan bu? Darbe aldığında bir adet taş seti oluşturur. Bir darbeye blok uygularken bir adet taş seti oluşturur. Cart da curt da. Ondan sonra bir adet doğru zamanlamanı blok 4 taş seti oluşturur. Abi ne yaparsan yap bu adam taş oluyor ya. <laughs> Şaka gibi abi. Yani bu adama ne kadar vurursak vuralım her şekilde taş etkisi, yani taş zırhı oluşturuyor. Tabi bu taş zırhı birikince 15 veya fazla taş setine sahipse 5 saniye boyunca durdurulamaz. Oğlum 5 saniye de demek lan. Savaş içerisinde 5 saniye çok uzun bir süre arkadaşlar. Bu karaktere muhtemelen bug gelecektir. O çok etkili yapmışlar yani, düşünsenize. 15 darbe sonra adam durdurulamaz oluyor. Sonra ne olacak? 20 adet pasif, ondan sonra saldırı yeteneği mi? Ulan bu resmen arkadaşlar, bu karakter kendi yorumum, resmen savunma hero'su diyebiliriz. Yemin ederim bunu mazoşizme koyabilirler mi? Olabilir ya, muhteşem olur hatta. Çünkü kanama etkilerini yok edecek bir 3 adet taş setini üstünden kaldırıyor kanama verdiğiniz zaman. Ayrıyeten her darbeye karşılık da taş seti oluşturuyor. Lan ne demek lan bu? Oha oha yani. Oha, 8 saniye boyunca artı 100 bilmem ne. Abi bu adam ne biçim bir karakter ya? Sinerji takımında gelmeyen karakterler var. Yani bu da ne demek? 4 tane yeni karakter oyuna katılacak önümüzdeki aylarda. Buradan da bir spoiler mı vermiş oluyoruz? Ya hiç gerek yok, zaten biliyor millet. Soru işareti var. Yani bu da oyunda olmayan karakter demek oluyor. Kork'la güzel bir sinerjisi var. %33 daha etkilidir hiddet etkileri. Dövüşe 2 ek kaya kalkanı yüküyle başlar Kork. Daha ne olsun anasını satayım. Kork başlı başına bir baş belasıydı. Kork'la bunu sinerji yaptı mı? Hayırlı olsun.
Şampiyon hiddet etkilerinin süresi 1,5 saniye arttırır. Şampiyonu olanlar bunu da takıma alır. Ayrıyeten de korgu koyarlar. Savunmaya bir de domino atarsın. Ondan sonra başka bir de nedir onun ismi ya? Lan neydi onun ismi? Killmonger. Evet. Killmonger, taş adam, Korg, domino. Ne oldu? Domino, Killmonger, taş adam, Korg. Bir tane boşta kaldı lan. Void koysun lan onu da. Hayvan gibi olur ya. Neredesin taş adam? Biz seninle bir maç yapalım bakalım. Şampiyona şeker verelim mi? Şampiyon. Abi şampiyon güzel karakter ha. Bakalım. Oha hayvan herif. Gencerme karşı savaşıyoruz. Blokta bizi indirecek adam ya. Yalnız bir tutukluluk var ha. Bu taş adamda ben tutukluluk hissettim. Böyle bildiğiniz gibi yeni karakterlerin hepsi şey istiyor. Kopya olma şartı var. Gencer bizi indirir abi. Zaten 5.65. Benim rütbe seviye sıfırın altında, eksiler yani bunun önünde. <laughs> Birin biri ne ya oğlum, 5.65'e karşı dövüştüm. Espri yaptım bir resmen ya. O değil de dediğim gibi arkadaşlar bu karakteri İttifak Savaşı'nda defansa koyabilirler. Müthiş bir iş yapıcı karakter diyebilirim. Benim elimde genel uyandırma var. Buna 5.50 de yapıp savunmaya mı atsam, ne yapsam? Bilemedim ki. Bir tane bu kimmiş lan? Archangel hiç olmaz. Sen uzak dur bizden. Sen uzak dur babam. Ben niye soru işaretiyim ya? Given Pool'a karşı mı yapsam lan? Yok ya da. Hayır. Hayır, orada Given Pool'un olduğunu biliyorum çünkü. Burada kim varmış? Heh, sen olursun. Sen olursun bakalım. Taş adam gel bakalım, taş adamla dövüşeceğiz arkadaşlar. Bakalım. 5 tane taş yükü mü diyeyim? Taş setimiz mevcut. 6 oldu. Blok yaptığımız zaman 6 oldu. Blokta vurduğu zaman taş setimiz artıyor arkadaşlar. Onu anladık. Şu anda inceliyorum. Yani demiyorum şöyle karakterdir, böyle karakterdir demiyorum. Ama etkili bir karakter gibi görünüyor. Yalnız ben tutuklu buldum. Çünkü atılma saldırısını yaparken yere bir böyle taş çarpar gibi yapıyor. O sıra, o zaman diliminde bir boşluk var arkadaş. 17 oldu taş seti ya. Oo, bir adet pasif saldırı kazandık. Bir iki, üçüncü skill atayım mı buna ya? 20 oldu taş seti. 6 oldu saldırımız. Pasif saldırımı özelliğimiz. Oo, %72'den videonun sonuna doğru da geliyoruz. Kesin 3. skill yiyeceğiz. Öleceğiz çünkü.
Oo, ne açtı lan öyle, pataklama bilmem ne, engellenemez. Durdurulamaz. Mevta. Gerçekten güzel karakter diyebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.